Herkese selam arkadaşlar. Babaanem başlığı yedi beş çekiyoruz. Hazırsanız başlayalım. Şuradan arkadaşım da yanında, onunla hadi bakalım. Evet. Nerede yazıyor? Ha.
Bunlar açık, bu kötü.
Tamam. Şöyle çıkıyorum. Şimdi
Onluğa gir.
üç on iki.
Oğlum onluğa girsene.
V C.
Onluğa gir. On. On kişi.
Niye? Tam bir dakika dur. Akın akın geliyorlar. beş, dört, üç, iki.
Sesini gösterme. Diğer tarafa.
Bir.
Gösterme.
Oo, doluyor, doluyor, doluyor. Gidin. on yapacağız.
Sesini kıs. Hadi boş ver. Tamam. Gösterme yeter.
Tamam. Sesini kıstım. Yoksa impostor veya kremye sesi duyuluyor. Çünkü oynayamıyoruz yani.
Kendine özel şeyler mi var?
Ne?
Kendine özel şeyler mi? Neyse.
Yok. Neyse.
Senin adın neydi? Freezy Play mi?
Aha.
Ne Company.
Ne oldu lan, öldüreceğim mi? Evet. Bakalım ne yazıyorlar.
Niye bastı şimdi o?
Hello.
Kesin şey. E, saçma sapan bir şey şimdi. Ya da bilerek bastı bizi şey yapmak için.
Evet ya. Ba- bazı botlar var, bilerek basıyor, sonra bir şey yazmıyor. Bekliyor sadece. Oy da vermiyor.
Bence değil.
Deli mi lan bu? Capellanal is imposter. Kendisine imposter diyor. Haksız mısın kardeşim sen? Düşünsene Eyüp sen eliyorsun. Sen eleniyorsun. Kombine.
Oha lan, beyaz sana vermiş senin. Fotjotted. Ne bilmiyorum.
Niye mal mı? <laughs> Not the imposter.
Ya salak bu adam.
Biliyordum oğlum ya.
Salak bu adam. Kimse basmasın bir de. Selim benle gel. Benle gez bak.
Şu an ben görevlerimi yapmaya gidiyorum. Bakayım görevlerimi.
Tamam admin'e gel.
Tam zaten adminde görevim vardı. Dur önce Shields'ı yapayım.
Senin mor ben. Tamam.
Önce Shields'ı yapayım. Böyle.
Ben, ya ben storage'e
Admin'e geliyorum.
Ha, benim şurada görevim varmış lan.
Admin'de kart görevim var.
Benim benzin doldurma.
Geldim. Bakalım haritalarda. Elektrik ve Medbay kaldı.
Ben kamera izleyeyim bir. Beyaz turuncuyu takip ediyorum Medbay'de. Ben hemen gidiyorum.
Ben de hemen gidiyorum Medbay'e. Zaten Medbay'de görevim var. Kameranın oraya mı geliyorlar?
Beyaz turuncu, ha, beyaz siyah takip ediyormuş. Şu an kimse ölmedi.
Şu anda mor mor var şu anda.
Beyaz ve siyahtan şüphelen.
Dur, mor oraya gitti.
Siyah da gitti. Beyaz da gitti.
Siyahla beyaz birlikte geziyor bu arada. Sen sen nereden çıktın?
Şeyden e...
Nereden çıkmadın?
Hayır bak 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 gel Met Bey. Bak imposter olmadığımı kanıtlayayım.
Dur geliyorum. Hı.
Bak bak. Allah bak.
Allah. Bence kamerada biri öldürüldü. Ben hemen kameraya gidiyorum.
Ben de çabuk. Şu kamerada biri vardı.
Yok, kimse ölmemiş kamerada.
Gel bak. Vallahi kanıtlayacağım.
Tamam bekle oğlum.
Gelsene oğlum.
Tamam tamam görevini yap, ben inandım. Benzin görevi o çok uzun sürüyor. Ben navigasyona gidiyorum.
Şu Met Bey'in de o tarama şeyi çok uzun.
Benim duvara sürtüp değil. Burada kimse ölmüyor. Bu nasıl iş?
Sadece çıkıyor.
Bence bence bir yerde
<gasps> Mor ventten çıktı. Mor ventten çıktı.
ama belki de en- engineer yoktur herhalde. Tamam, Moro'yu ver.
Evet en
Mor adı ne? Ana Atomon Atomon.
Atom Otomoli. Atomoli is imposter yaz.
Ben de yazıyorum.
Evet. Biz ikimiz sade, sadece biz ikimiz verdik Cumhur'a. Mordan uzak dur tamam.
Tamam.
Dur ben senin yanında durayım. Çünkü görevlerim bitti.
Oğlum şimdi o da beni suçlar. Sonra beyaz siyah salak olduğu için bana ayır. Sen ölürsen veya ben ölürsem sonra. Senin görevin bitti mi?
Evet.
Hı.
Oğlum çok az görevim vardı ya. Admin, Medbay, elektrik ve Shields. Bir de şeyde vardı. E, o şey yukarıda bir engine falan var ya. <gasps> Mor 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 mor.
Nerede?
Moru gördüm. Storage'da beni kovalıyor.
Geliyorum. Yukarı çık.
Heh, bak burada. Altta.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Oo, selamünaleyküm hocam. Herkes toplandı burada.
Bence mor burada birini öldürebilir. Neyse gitsin abi, ben şey gidiyorum.
Çeko.
Bir tek benim görevim kaldı herhalde. Sen beni takip et. Şey gel, Lower Engine'e gel.
Oğlum şu an işte beyazmış ve beyaz beni beyaz, beyazmış ve beyaz bir.
E vent attı diyorsun oğlum.
Oğlum belki
Hemen hemen şey gel. Ha tamam, aşağı. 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 Tamam.
Tamam, benim de görevlerim bitiyor şimdi.
Ve kamerada efendim.
Ha, Selim, Selim, Selim. Çabuk da vur önce. Çabuk çabuk. Selim aşağı şey gel. Selim beni öldürdü. Selim beni mor öldürdü. Mor öldürdü beni.
Atam önüne, atam önüne, atam önüne.
Ha, tamam.
Atam önüne imposter. Gözümün önünde. Gözümün önünde öldürdü. Evet arkadaşlar. Özel. <laughs> Evet.
<laughs>
Özel. Özel o.
Ah, ikimiz katiliz.
Imposterız! Imposterız!
İkimiz katiliz. Çak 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 çak.
Imposterız!
Pink at, attı beni oyundan.
Beni de attı.
Gerçekten mi? Yani gerçekten ilk defa iki kere imposter olduk ve gerçekten bizi oyundan attı mı yani?
Ya oha ya. Ben şey dedim, göstermeyeyim dedim.
Ben de göstermiyorum. <laughs>
<laughs> Böyle tamam mı? Göstermeyeyim dedim. Tamam çekeyim dedim. Sonra bir baktım kombini var.
Ben de baktım parası buraya. Neyse ben bir daha oyuna giriyorum. Ya of, bir daha gelme.
Tamam gir. Evet arkadaşlar. Arkadaşımın interneti bağlanmadı. Türk Telekom'a bağlı. <laughs> Türk Telekom'a istediğiniz şeyi söyleyebilirsiniz. Saygılı olun. Bedenli, bedenli olun. Bay bay. Allah'a emanet. <laughs> Bay bay. Allah'a emanet.